Merhaba arkadaşlar. Bugün Tarsus Çavuşlu Köyü'nde 80'lik bir çınarımızın yanındayız. Abdurrahman Abacı abimizin yanındayız. Köylü tabirle köylülerin dilinde Apo dayı demezse hiç kimse tanımaz diyor kendisi beni. Biz de o tabirle Apo dayımızın yanındayız diyorum. Apo dayı merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız? İyi, nasıl gidiyor?
Teşekkür ederim. Sizi gördük, daha iyi olduk.
Allah iyilikler versin. Yenge merhaba bu arada.
Merhaba, hoş geldiniz. Şeref verdiniz.
Abdurrahman amca, ben bir videonuzu izledim. Yaklaşık 3-4 yıl önce çekim yapılmış.
Evet.
Rahmetli annenizin elinden tutarak, ki az sonra o videoyu da burada yayınlayacağım.
Evet. Evet.
Allah rahmet eylesin, anneyi kaybetmişiz.
Allah razı olsun. Cümle annelerin, annesini kaybedenlerin başı sağ olsun. Anamız bizi çok fakirlikle büyüttü.
Evet.
Çok çileyle büyüttü. Onu bunun tarlalarında şelek çekmeyle, ot kazmayla, bize bir buğday kazanmak için, ekmek yedirmek için çok çalıştı. Anam, babam. Babamın 15 kiloluk zombu vardı taş kırmak için, balyoz.
Evet.
Büyük de malilyası vardı. Ondan köyün bütün taşlarını babam kırdı. Yeni yapılan evlerin. Neydi? Buğdaylık. Tarla yok, takım yok. Bizler büyütme işte. Biz de biraz büyüdük. Elimiz kazma tuttu. Hafta ovaya ot kazmaya gittik. Niye gittik? Pamuk toplamaya gittik. Hele hele bir gün iki bacımı aldım, pamuk toplamaya gittim. Ehliyete yazıldım, ehliyet alacağım. Para yok, ovaya gittim pamuk toplamaya.
Evet.
1500 lira para aldık. Olduğu gibi parayı götürdük. Zarfın içine koyduk. Ehliyet imtihana girdik. Kazandık. En son ehliyeti aldım. Eve geldik. Anam rahmetli bize Hamidiye altın vardı büyük. O altınlardan bize birer tane verdi. Ana dedim, ben bu kızların hakkına ehliyet aldım. Bu altınları ben bu altını bunlara veriyorum hakkımı. Helallaşak dedim. Ben onların parasına ehliyet aldım dedim. Öyle şoförler devam ettik. Şoförler devam ettik. İşte bu Tarsus Kapalı Spor Salonu yapılırken Cin köyünden kum çekmeye başladık. Kum çekerken işte ablanla bunlara girdik çıktık. Adam gibi girdik çıktık ama hain ilan edildik. Eğri göz Allah'ın yazgısı ama eğri gözden bakmadık da Allah yazmış. En sonunda da bu oldu.
Mutlu bir aile kurmuşsunuz. Ne güzel. Ne güzel.
He.
Evet.
Allah kurban oldum Allah mezara da beraber gitsin. Yalnız bu bana diyor ki bir ricada bulunuyor. Sen de ölürsen diyor, sen de cin köyüne koyak dedi. Ben de kalbi kırılır, senin köyünde ne işin var dememek için ne dedim biliyor musun?
Evet.
Ben ölürsem de cin köyüne koymayın ölümü. Çavuşu da bekler de bacım kardeşim yolumu.
Eski pikabıma da koyun benim salımı, çavuşlu mezarına doğru götürün diye dilimle işmar ettim. Kalbimi de dilimle işmar eyledim.
Evet, evet. Çok güzel ama kırmadan, üzmeden.
Kırmadan üzmeden. Ben ne işim var köyümde demeyeyim. Şey yapmam, hayır deme, çıkmayın dedim. Hanım ben sana dedim dilimle işmar edeyim.
Evet.
Böylece de izah ettim. Vasiyetimi böyle bıraktım yani.
Evet. Peki o ilk görücü usulü bir evliliğiniz oldu, değil mi?
Görücü usulü işte biz de o BMC, damperli BMC sürüyordum. Bu kapalı spor salonunun kumunu çekiyordum. Gerçek varsa abi hoş geldin, bacım hoş bulduk ayağı vardı.
Evet.
Allah yazacak ya BMC'ye bir su koyayım dedim. Bir kırmızı su getirdi. Ben arabaya bakan birbirimize baktık.
Evet.
Hepsi buymuş.
Senin her zaman bacım dediğin kız gözüne...
Şu resim bak.
Evet.
Şu resim. Şu resmi görüyorum. Bu benim nişanlık resmim.
Evet.
Nişanlık resmim. Ben bu resmi arabanın önüne böyle koyuyordum.
Evet.
Devamlı bakıyordum. Yanımda gibi konuşuyordum. Resimle konuşuyordum.
Yani bir melek oldu gözünde o saatten sonra.
Gözümden. Yemin ederim resmine konuşuyordum. Direksiyonda giderken.
Allah sevginizi her daim böyle mutlu etsin.
Amin amin, Allah razı olsun. Böyle bir tanışmamız var.
Peki öyle yengem üzerine yazdığınız bir...
Vallahi ona da yazdığım bir şey varsa da unutmuş olabilirim. Yalnız biz bir fakir çocuğuyduk. Gerçek söylüyorum. Gerçek bu. Bu da bir zengin kızıymış.
Evet.
Mesela biz evimize bir kilo şeker alsak buna tobanı alırlarmış. Gerçekten öyle gördük. Evlerinde de gördüm ben.
Evet. İmkan meselesi tabii.
Ama ayak uydurdu. Allah razı olsun. Ben en büyük zenginliğim hanımdan tarafa. Bir gelenim giderim oldum. Hiç mahcup olmam. Ottan çöpten sofrasını donatır.
O bizzat yaşadık.
Misafirini ağırlar. Bu yönden çok bahtiyarım, zenginim.
Onu bizzat gördük. Allah razı olsun. Hakikaten öyle. Yengemle bir de biz uzun yıldır tanışırız.
Şimdi işte bunda bir şeker illeti var bir irsi olarak. Onun siniri tuttuğu zaman ben devamlı delbe alttan çalarım yani.
<laughs>
Mecburum yani.
Öyle.
Ha.
Yani strese sokmamak lazım. Evet.
Yani o şeyi atlatmak için, çünkü o da elinde olmayan bir şey tabii ki.
Peki o rahmetli annenize söylediğiniz türkü hangisiydi?
Anam anam derdim çok ki kime yanam, derdim çok ki kime yanam. 9 aydır canı cana götürdüm, Allah'tan kolaylık dilerdin anam. Hakkın emri bu dünyaya getirdin, Hakkın helal eyle bizlere anam.
Bugün gider dayanması dedim mi ben?
Bizim üstümüze hep kanat gerdin, bayanam deyince oy kuzum derdin. Bizim içinden uykuların Verdin, hakkın helal eyle bizlere anam. Hakkın helal eyle bizlere anam. Anam. Bir çocuk oldu, iki oldu, üç oldu, dört oldu, beş oldu, altı oldu, altı dokuza çıktı, dokuz ona çıktı.
Evet.
Anam üç tane birden biliyorsun ikiz çocuğu var anamın.
Evet.
Allah'ım rızkını da beraberinde verdi. O ben de dedim
Toplam 10 çocuk muydu? 10 çocuk muydu toplam?
11 çocuktu, iki tane öldü.
Allah rahmet eylesin.
İşte 6 idi, 3 tane birden oldu, 9 oldu.
Eski toprak işte.
Yok, 3 tane oldu, 8 oldu, bir tane ondan sonra bir daha oldu.
9.
Dedim canım anam etme, yoruluyorduk, çalışıyorduk, 9 çocuğu ama Allah tabii ki bunun kısmetini beraberinde veriyor, ayrı bir dava.
Evet, evet.
Velhasılı belki şimdi anam rahmetli oldu, babam da köyde. Hoca ne yapıyorsun, ne ediyorsun, nasılsın, bir ihtiyacın var mı dedim. Bilmiyorum mu ne ihtiyacım oldu mu diyor, o da bana dertleniyor. Bana bir nefes diyor, nerede bulayım ben hocaya?
Evet. Hele bu pandemi sürecinde.
He?
Hele de bu pandemi sürecinde.
Ha, pandemi döneminde, he.
He.
Peki bu pandemi içinde senin yazdığın güzel bir şey vardı hatırınızda mı?
Ya onu yazıp duruyor da şey yapamıyorum onu. Onu bir ara eklettiririm ben sana.
Evet, evet.
Güzel bir video yapacağım ben sana.
Bir de eskiden bildiğimiz Abdurrahman amca köylerin, düğünlerin vazgeçilmez insanıydı.
Oo.
Düğüne.
Düğünü şenlendiren, düğünün en önde halay başı olan.
Öyle öyle. Şu
Davulcuları camide yatıran.
anda ben Demirkapı'da geçerken hepsi koşar gelir kardeş ekmek ye, su iç, ya çay iç, ikram, izzet. Davulculardan bana çok izzet ikram geldi. Çünkü ekmişim ki biçiyorum.
Evet, evet.
Ekmişim ki biçiyorum.
İnsan nasıl yaşar, ya böyle muamele yaparsa öyle anılır tabii.
O dayın İbrahim dayınla kes kes oynardık. Paralar yapışırdı.
Evet.
Paralar dolardı.
Bu kes kes bıçakla oynanan farklı bir oyun ve unutulan bir oyun aslında.
Bıçakla oynanan bir oyun. He.
He.
Şu an yok yani.
Evet.
Peki o dönemden bir barak havası falan aklınızda kaldı mı söyleyebileceğin bize şimdi?
Söyle. Şu dağlara bakar bakar ağlar.
Hangi dağlar adındasın nazlı yar, o dağlara bakar bakar ağlarım.
Cin köyüne bakıp ağladın o zaman.
Bir mektup yazda kadasının aldım, mektubuna da bakar bakar ağlarım.
Bilmem.
Mektubuna da bakar bakar ağlarım. Yüzlerime sürer sürer ağlarım. Daha salmam seni gurbet eline. Beni kavuştur da Mevlam nazlı yarime. Bir duman çökmüş de cinköyünün üstüne. O dağlara bakar bakar Ağlarım. Cin köyüne bakar bakar ağlarım. Çavuşlu'nun yollarında seni ararım.
Ahey ahey. Peki Abdurrahman amca mutlaka kaç yıl oldu evlilik?
Vallahi
80'de evlenmiştik.
Yani yıl olarak.
Yıl olarak herhalde bu 40'ı buldum. Değil mi?
Ya 80'de evlendik.
80'de evlendik.
İşte 40 yıllık evlisiniz.
He, 40 yıllık evliyiz.
Mutlaka arada böyle pürüzler de olmuştur ufak tefek şeyler.
Tabii ki, tabii ki. İnişler, çıkışlar, pürüzler.
Muhakkak, muhakkak, her şey dört dörtlük her
Yani şimdi ama şunu söyleyeceğim ısrarla bakın yani şimdi belki ben yanılıyorsam izleyenlerden özür diliyorum, aflarına sığınıyorum. Şu an sizdeki bu güzellik, bu ortam, böyle bir bu neşe, muhabbet birçok yeni nesilde yok.
Yok yok.
Bak şimdi buraya bir soğan kesek, biz o soğan nasıl yerik biliyor musun?
Anlayış olmuyor.
Yarısı.
Böyle bir çeşme başına karpuz yiyor gibi yerik.
Bu sevgiden kaynaklanan bir olay.
Evet. Peki her ikinize birden soracağım. Nasihatiniz var mı gençlerimize?
Gençlere nasihatım hele hele şu günlerde evlenip ayrılmak, anlamak.
Birbirlerini anlamak.
Şu anda
Biraz gönülleri tok olsun, gözleri aç olmasın, idaresini bilsin, sevgiyle bağlansın, sevgiyle baksın, her şey yoluna girer.
Yani bu konuda biraz da şeylere, ebeveynlere, ana babalara da çok büyük görev düşüyor.
şimdi ana babalar şöyle desin, baba
Ben
Kaynaklanıyor işte bir de.
aslında diyor evlerini öne asma, asmadan dalına basma. Gittiğin kapıda eller kapısı kuzum, ne derlerse desin sakın ha küsme. Babalar oğluna diyor, ben görmedim oğlum görsün demesin. Analar da ben bir şey görmedim kızım görsün derse ok yaydan çıkıyor, işte ortam belli.
Bu iş olmaz. Ana afet oluyor.
Olanlar belli. Yani kız şöyle, yani ben bak tekrar söylüyorum. Ya ben fakirdim bir şey görmedim oğlum görsün. Kadın diyor ki ben bir şey mi gördüm? Er kapısına geldim, er kapısı, herif kapısına geldim. Ne gördüm? Bir şey görmedim ama kızım görsün. Kızın nerede gördü? Sen kızını nasıl gördün? Allah korusun, Allah hiç kimseye vermesin. 3 gün sonra karnı burunda geliyor. Affedersin ne oluyor? Oğlan düşmüş pisliğin içine, kız düşmüş pisliğin içine. Yani bunu demesinler. Sakın ben gördüm onlar görsün demesin. Bizim gördüğümüzden görsünler, gördüğüne devam etsinler.
Hatalarını Yani bakarsın.
Tabii sizler benden çok tecrübelisiniz. Haddinizi, haddimi bilirim.
Tabii.
Estağfurullah, ukalalık yapmış olmayayım sizlerin yanında bu konuda.
Efendim?
Gördüğüm, gözlemlediğimi söylüyorum. Yani Nacarlı köyünde ben bir çekim yaptım. 90 küsür bir nenemiz var orada.
Hı.
Bunlar da selam olsun o neneme. Allah uzun ömürler versin.
Amin.
Yavrum dedi. Herkesin ocağı tütsün, doğru tütsün, doğru çıksın dumanı dedi.
Evet.
Ne kadar güzel bir söz.
Tabii, tabii, tabii.
Yani aslında ben şeyi, hayatı gerçekten diyorum, gittiğim yerlerdeki tecrübe kazanmış insanlardan çok şey öğreniyorum.
Ya, yani herhalde çok yaşayan değil, çok gezen bilir derler atalarımız. O ona bağlanıyor.
Vallahi bilmiyorum.
Ya çok şükür bizim kavgalarımız olurdu ama bizim ailelerimiz pek bilmezdi. Biz gidip ne annemize ne kardeşlerime ne babama demezdim böyle böyle oldu.
Yani ben yalan söylerdim. Yoldan geldiğimin düğün var bir yerde haber ederlerdi.
He.
Ya ben filan yere bir arkadaşın yanına gidiyorum. Yalan söyle düğüne giderdim geri gelirdim ama eve. Ha.
Gelmediği gün sabahlardı, sabah gelirdi.
Eğer bir yerde de şimdi
<laughs>
bir masada oturmuşsak benim en büyük tembihliğim ola ki ben sarhoş olup yıkılırsam beni kimse evime götürse diye çok ağır konuşurdum. Olduğum yerde kalacağım. Beni kimse evime götüremez.
Yani kimseye yük olmayayım. Ya hanım da olsa.
Yok, evime gelip de eşimi taciz etmesinler.
Benim hanımım geceliğine seni mi karşılayacak?
Aynen, aynen.
Ben o yönden çok şeyim yani
Tabii gençlikte kaldı hepsi artık.
Tabii, hepsi
gençlik kaldı tabii canım.
Yani
Şimdi abdestini gece gündüz vakitli vakitsiz
gençlikte kaldı.
ne mutlu.
namaz kılıyor artık. Allah kabul etsin kurban oldum Allah.
Amin.
Amin inşallah.
Günahlarımızı affeylesin.
Peki bu korona illeti maalesef çok kötü bir duruma geçti.
Evet.
Şimdi yani ben koronada önce kendimi söyleyeyim. Ben dükkanımda limona acımam, sıkarım. Suya, burnuma ağzıma sıkarım. Kendimin yapmam şey var, elma sirkem var. Şu anda 200-300 litre kaldı. Ve bol bol da millete veriyorum. Pahalı da vermiyorum. Yani millet kullansın şey olsun. Burnuma çekiyorum, ne yapıyorum? Ya hijyen gibi kullanıyorum. Kalkalamı yapıyorum.
Evet.
Sarımsaklısını da yaptım onun ben.
Evet.
Şu anda dükkanımda mevcut. Çok da gidiyor maşallah. Affedersin, çok özür dilerim. Banyo yaparken banyonun son durulama suyun içine dök yarım litre banyo öyle duş alıyorum yani. Ben o kadar korkuyorum yani.
Mikropları kırıyor.
Ben şu ortamda korkuyorum. Ona göre tedbirimi alıyorum. Ortamlara girmiyorum.
Tedbir, tedbir, tedbir mutlaka yani.
Evet. Maskemizi takalım. Mesafeyi açalım.
Komşu gezmeleri olmasın.
Komşu etmeleri olmasın işte. Ne bileyim çok yakın mesafe olmasın.
Sokağa çıkarken çok temkinli çıkacaksın. Yani çıkarsan da zaten mesafeli yürüyüş yapan bayanlar bazen görüyorum. Mesafeli olan da var, mesafesiz olanlar da var.
Evet.
Yani insan kendine dikkat edecek bu konuda.
Ben gencim, güzelim, yakışıklıyım. Bana bu şey yapmaz, bu hastalıkta hiçbir şey yok. Bu yok.
Geliyor.
Çok dikkat gereken bir şey.
Peki Abdurrahman amca, kapanış yapacağım. Bir tane sizden bir uzun hava dinleyelim, öyle kapatalım.
Vallahi uzun havada hiç şu anda aklımda ne var bilmiyorum ki. Siz gene konuşkan ben düşünüyorum.
Şeyden bu geçmişte düğünlerde kısa halaylar vardır. Çok meşhur halay arası.
Denizin dibinde Hatice'm diye türkü söylüyordun ya.
Yok ya şey söyleyeyim ya. Bugün şeyi söyledim, türküyü ona döndürdüm. Boylu anama boyulurum, anaya kıyanı hakkım olur sahibi.
Canana kıyılır mı?
Hı hı.
Onu anama çevirdim, ağladım onu söyledim onu.
Onu dinleyelim o zaman.
Tatlı dile güler yüze, doyulur mu, doyulur mu? Aşkına bakışan göze, doyulur mu, doyulur mu?
Doyulur mu, doyulur mu, anaya doyulur mu? Anasına bakmayanlar Allah kulu sayılır mı? Anasına bakmayanlar Allah kulu sayılır mı? Hem bahara hem yaza, yarımın ettiği naza, kız aşkına çalan saza, doyulur mu, doyulur mu? Doyulur mu, doyulur mu? Anaya doyulur mu? Anasına kıyanlar Allah kulu sayılır mı? Ya çok landalı değil bu ya aslında.
Duygulandın Abdurrahman amca.
Duygulanıyorum, ben çok duygulanırım ya.
Peki biz de son olarak bu sohbet için çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Hoş geldin. Sabah ayaklarına sağlık.
Şahsım Rıfat Çınar sayfam ve tüm izleyen insanlar adına tekrar teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Sizlerden öğreneceğimiz çok şeyler var.
Sağ olun. Evet, evet.
Allah razı olsun.
Hani eleğinizi hemen böyle asıp da ununuzu eleyip de ununuzu eleyip de sakın duvara asmayın.
İşimiz bitti, ellerimizi astık değil.
Aman.
Sen benim bir tek yeğenimsin. Sen benim bir tek Ayşe bacımın oğlusun. Seni çok
Allah razı olsun.
Biz
seviyorum. Çok
Sağ olun.
bildiklerimizi gelinlerimize, kızlarımıza.
seviyorum. Halamın oğlunu da çok seviyorum. <laughs>
<laughs>
Çok teşekkür ediyoruz sizlere.
Ben teşekkür ederim canım. Allah razı olsun.
Daha koronasız günlerde, daha güzel ortamlarda görüşmek üzere diyorum.
İnşallah, inşallah, İnşallah.
Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.
Allah herkesi koronadan korusun.
Allah razı olsun. Sağ ol, sağ ol.
Amin.
Hasta olanlarımıza acil şifalar versin.
Amin.
İnşallah kurtuluruz biz. Türk milleti olarak inanıyoruz kurtulacağımıza. Çünkü bizim dinimiz çok güzel bir din. Allah'ımız yardım edecektir bize inşallah.
Amin inşallah.
Kapanış.